Mikrojektör denen bir lensten söz ediyor. Lens de olmayacak diyor. Mikrojektörler olacak. Bu neymiş? Ona bir bakalım. Bunlar tüm gözlüklerin ve lenslerin yerini alacak. 3 boyutlu görselleri göreceksiniz. Yani gözünüz açık yürüyeceksiniz. Çöplükte yürürken aslında sizi cennette yürüyor gibi gösterecekler. Şu anki sanal gerçeklik gidişine bakarsan, 5G'nin 6-7G'nin de getireceklerine bakarsan sanal gerçeklik hayatımıza fena şekilde giriyor.
Bir de dinlerin ortadan kaldırılması anlamında da bir altyapı var ya.
Zaten başladı.
Şimdi siz tırnak içerisinde şey dediniz ya, dijital tanrı projesi.
Evet.
Şu an bütün bilgiyle beraber gelecek nesillerin zaten kopukluk, sosyal medya bağımlılığıyla beraber yaşadığını da düşünürsek bambaşka bir din inancı, daha doğrusu dinsiz bir dünyaya doğru gidiyoruz ama onu yaratıcı olarak görecekleri bir gençliğin önünü açıyor şu anda baktığınızda.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Aynen. İnsanlık düşmanı, tiranlık büyük sıfırlamaya hazırlanıyor. İnsanlara boyun eğdirmek, özgürlüklerini kısıtlamak için bu sistemi getirecekler. Küresel bir elit, ufacık bir grup bunu düzenliyor. Bu ülkeler, birçok ülke bu planı onaylamış durumda. Birçoğu biliyor, bazıları henüz onaylama aşamasında olsa da tüm yöneticiler halklarından bu gerçeği saklıyorlar. Bak, Trump'ı bile bile tuzağa düşürdüler. Taraftarlarını keklik gibi kullandılar. Yani böyle argo konuşacağım da bu kadar argo konuşuyorum. Olay şudur. Derin Pentagon devreye girdi. Derin Pentagon'un istemediği bir yerde siz var ya Beyaz Saray'ın ya da kongre binasının çevresinde dolaşamazsınız bile. Orada toplanmaları sağlandı. O gün güvenlik seviyesi, buradan iddia ediyorum, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki güvenlik seviyesi sıradan bir ilkokulun koruma seviyesine indirildi. Amerikan tarihinde, buradan söylüyorum, Amerikan tarihinde ilk kez vatan hainliğinden dolayı, isyandan dolayı Amerika Birleşik Devletleri'ne yargılanacak olan ilk başkan adayıdır.
Ben Amerika'daki son seçime ve Trump'ın şu anki işte Twitter'ın yaptığı o Trump'ın profilini kapatmasındaki faşizm <clears throat> tırnak içerisinde diktatörlüğüne gireceğiz.
Evet.
O konuyu konuşacağız ama ne yapmalıyızı konuşurken bir virgül koyduk. Gelecek nereye gidiyor?
Evet.
Şu anki sosyal medya şirketlerinin, işte Big Data'nın geldiği noktayı konuşuyoruz.
Hı hı.
Virgül koymuştuk. Oradan tamamlayalım.
Şimdi bakın, küreselcilere ait bir site var.
Amerika konusuna girelim.
Dünya çapında büyük bir site bu. Hı hı. Aslında buradan birçok ipucunu yakalayabilirsiniz. Earth 2050 diye bir site bu.
Şimdi ben orada geçen gün orayı okurken gelecekte 2050 yılında insanların nasıl yönetileceğini anlatmışlar. Ya bak, bunlar hakikaten şeytani planın da ötesinde planlar. Şimdi bir kere bir şey belirtmek istiyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nde bu küreselcilerin firmaları ya da Elon Musk var ya, Elon Musk'ın firmasından da söz edeceğim.
SpaceX, Tesla, yani hep markaları ve firması.
Yani hiç fark etmiyor. Hepsinde gelecek bilimci çalıştırıyor. Bakın, gelecek bilimcinin bizdeki adı komplo teorisyeni.
Evet.
Adamlar en yüksek parayı gelecek bilimcilere veriyor. Bir kere bunu bilin. Gelecek bilimci ne biliyor musunuz? Analizini yapar gelecekle ilgili. Bugünkü analizleri yapar, geçmişi yapar, gelecekle ilgili analizi yapar ve ortaya koyar. Ve bu firmaların önüne koyarlar. Ve derler ki 2030 şu, 2040 şu, 2050 böyle olacak. Bakın bu çok önemli bir meslektir ve en yüksek maaşı alırlar. Şimdi bu gelecek bilimcilerden birinin 2050 için yazdığını okuyorum. Bu çok önemli. Devletlerin tedbir alması lazım. Gelecekte gözlük kaldırılacak diyor. Gözlük yok benim kullandığım türden. Veya bildiğiniz anlamda mikrojetör, yani mikrojetör denen bir lensten söz ediyor. Lens de olmayacak diyor. Mikrojetörler olacak. Bu neymiş? Ona bir bakalım. Bunlar tüm gözlüklerin ve lenslerin yerini alacak. 3 boyutlu görselleri göreceksiniz. Yani gözünüz açık yürüyeceksiniz. Çöplükte yürürken aslında sizi cennette yürüyor gibi gösterecekler. Öyle yapacağız diyor.
Sanal gerçeklik.
Sanal gerçekliği insanların hayatına sokmuş olacağız. İnsanlar yürüdükleri yerdeki faciayı ve pisliği görmeyecekler. Yemyeşil bir ortamda cennetin ortasında yürüdüklerini sanacaklar. Öyle bir ortam yaratacağız diyor.
Yapay bir dünya vaat ediyorlar.
Yani vaat etmiyorlar. Direkt yapacağız diyor. Biz bunu yapacağız diyor. Ve şöyle anlatıyor. Hayatımızın bir parçası olacak olan dijital tanrı, bakın korkunç bir ifade bu ya. Dijital tanrının yönettiği bu dünyada hiç kimse gerçeğin farkına varamayacak. Ya bu ifadeler korkunç şeyler ya. Bunlar yaşanacak bir şey değil. Bu dünya bu şekil olmaz yani. Bu mümkün değil ama şu anki sanal gerçeklik gidişine bakarsan, 5G'nin 6-7G'nin de getireceklerine bakarsan sanal gerçeklik hayatımıza fena şekilde giriyor.
Ve dinlerin ortadan kaldırılması anlamında da bir altyapı var ya.
Zaten başladı.
Şimdi siz tırnak içerisinde şey dediniz ya, dijital tanrı projesi.
Evet.
Şu an bütün bilgiyle beraber gelecek nesillerin zaten kopukluk, sosyal medya bağımlılığıyla beraber yaşadığını da düşünürsek bambaşka bir din inancı, daha doğrusu dinsiz bir dünyaya doğru gidiyoruz ama onu yaratıcı olarak görecekleri bir gençliğin önünü açıyor şu anda baktığınızda.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Aynen. Bak bir de şöyle diyor.
Dünyanın en çirkin kadını ya da erkeği olun. Fark etmez diyor. Kendinizi o kadar güzel bir Hollywood starı olarak göreceksiniz. Karşınızdaki karşı cinsi de o şekilde gördüğünüz için en beğendiğiniz, hayran olduğunuz bir Hollywood starı ile evli olduğunuzu düşüneceksiniz diyor. Ta ki o lensleri çıkartıp gerçeği görene kadar.
Yani o avatarlar falan geçti artık.
Evet. Yani alın size işte geleceğin dünyası.
Gerçekte hissedecek onu.
Bu konuyla ilgili bu çok önemli. Bunu açıklamalıyım. Bakın 25 Ekim 2020 tarihinde Carlo Maria Vigano isimli bir papaz, daha doğrusu Amerika Katolik Kilisesi Başpiskoposu bu adam. Emekli olmuş. 25 Ekim 2020'de Trump'a, Başkan Trump'a bir mektup yazıp bunu da basına servis etti. Gene bizim medyamız her zamanki gibi bunu yayınlamadı. Ben buradan okuyayım. Yani çok uzun bir mektup, kısaca okuyacağım. Bir özet çıkardım. Bakın, insanlık düşmanı tiranlık, ta 25 Ekim'de yazılmış. İnsanlık düşmanı tiranlık büyük sıfırlamaya hazırlanıyor. İnsanlara boyun eğdirmek, özgürlüklerini kısıtlamak için bu sistemi getirecekler. Küresel bir elit, ufacık bir grup bunu düzenliyor. Bu ülkeler, birçok ülke bu planı onaylamış durumda. Birçoğu biliyor, bazıları henüz onaylama aşamasında olsa da tüm yöneticiler halklarından bu gerçeği saklıyorlar. Trump'a yazılmış mektup. Trump hiç iplemedi bu mektubu. Bakın sonuna doğru okuyayım. Lütfen Sayın Başkan, Bill Gates'in aşılama programı, bağımlılık yaratarak dijital kimlik oluşturma, sağlık pasaportu yoluyla insanları kontrol etme projesidir. Lütfen bu şeytani gruplara engel olun diye biten bir mektup. Bu Amerikan basında bulursunuz. Trump çok mu önemsedi? Önemsemedi. Trump çok şey değil yani. <laughs> Bu konularda duyarlı falan bir insan değil. Trump'ı çok yüceltiyorlar. Trump sadece çıkarları gereği onlarla ters düştüğü için bunları yaşıyor. Şimdi senin dediğine geleceğiz. Şimdi dinliyorum sorunu.
Şimdi bir seçim dönemi yaşadık.
Trump'la ilgili. Evet.
Ortalık karıştı. Halkın bir kısmı girdi, bastılar orayı. O akşam canlı yayında izledik.
Çok komikti.
Şey çok ilginç değil mi? Yani o kadar insanın oraya girebileceği kadar güvenliği olmayan bir yer düşünebiliyor musunuz siz orayı?
Şimdi
Yani orada başka bir şey mi vardı? Hani açıldı ve sokuldu mu o insanlar oraya?
burada 3. sınıf bir Amerikan komedi filmi yaşadık.
Ya çok çok
Biz 3. sınıf, hatta 4. sınıf, yani 5 para etmez bir Hollywood filmi çevrildi o gün.
masanın üzerinde ayaklarını uzatıp gördükleri, yaptıkları sahneler.
Evet. Şimdi bakın olay şu. 11 Eylül'de Bir tiyatro dönmüştü. İnsanların canı pahasında kendi insanlarını öldürmekte tereddüt etmeyen bir devlet yapısından söz ediyoruz. Ve bu devlet yapısı daha sonra o kadar büyük ve o kadar güçlü önlemler aldı ki bırakın oraya öyle çapulcuların içeri girmesini, oraya ordular içeri giremez normal şartlarda. Trump'ın daha seçimler öncesi ki 4 videomda ben YouTube videomda hepsini yayınladım. Dedim ki Trump zaten itiraz edecek. Seçimi kaybedeceğini biliyor. Çünkü yapılan anketler kesinlikle Trump'ın seçimi kaybedeceği yönündeydi. Bizim burada yanlış bir algı operasyonu düzenlendi. Hani Trump kazanacak ama işte şey olacak diye.
Şey deniyor, işte salgın döneminde bazı oyların zarfla, postayla gitmesinden dolayı ama işte bu salgında insanlar gidip orada kullanmadılar oylarını.
Zaten öyle hep kullanılıyor Murat.
Mektupla gönderdiler. İşte orada bir sorun oluşabilir. O yüzden de onun itirazı da oradandı.
Bak şimdi
Yanlış sayıldı falan dedi.
yıllardır yıllardır Amerika Birleşik Devletleri'nde posta yoluyla oylar kullanılıyor. Trump da posta yoluyla kullanılan oylarla iktidara geldi. Ama son dönemde Trump özellikle koronada ki karnesi çok zayıf olduğu için bir de siyahlara yapılan o şiddet hareketleri polislerin ve ırkçı Amerikalıların yükselişi Trump'a çok puan kaybettirdi.
Ve Dünya Sağlık Örgütü'nü gönderdi.
Tabii ki yani Trump'a büyük bir puan kaybettirdi ve bunu da derin Pentagon çok güzel şekilde işledi.
Fonunu kesti.
Trump'ın zaten bir taraftarlarının bir protesto gösterisi düzenleyeceğini 7 düvel biliyordu. Biz de biliyorduk. Seçimden sonra yapacak bunu çünkü seçimi kaybedecek diyorduk. Ha bunu ne diyorduk? 10 tane ben Amerikan Araştırma Enstitüsü'nün sitesine girdim. Trump hepsini de kaybediyor. Yetmiyor. Bahis siteleri var, kumar siteleri var dünya çapında. Oralara gireceksiniz. Oralarda politikacılar ve seçimler üzerine bahisler oynanır. Bakın, bak bu şeytanın ipucunu şeytanın yerlerinde bulacaksınız. Orada Trump'a verdikleri oran 1'e 60, 1'e 60 yani 1 lira verirseniz 60 kuruş, 1 lira 60 kuruş alıyorsunuz. Biden'a verdikleri oran 1'e 10'du. Kumar siteleri bile sadece Biden kazanırsa sana 10 kuruş veriyor. 1 lira 10 kuruş. Yani o yüzden Biden'ın kazanacağı çok açık ve netti.
Favori gösterip
Yani buralara çok bakmayıp burada hayal satan insanlar oldu. Yani Trumpçı olup. Ne Trump bir o kadar da Biden'cı var. Garip bir ülkedeyiz biz. Yani biri seviniyor, biri üzülüyor. Sanki biz Amerika mıyız ya? Bize ne onlardan? Yani anlamadığım dava o. Trump'ı tuzağa düşürdüler. Trump masum olduğu için değil. Trump başka bir şey çıkacak ağzımdan da söylemeyeyim.
tuzağa düşürdüler.
Evet. Bak Trump'ı bile bile tuzağa düşürdüler. Taraftarlarını keklik gibi kullandılar. Yani böyle argo konuşacağım da bu kadar argo konuşuyorum. Olay şudur.
Derin Pentagon devreye girdi. Derin Pentagon'un istemediği bir yerde siz var ya Beyaz Saray'ın ya da kongre binasının çevresinde dolaşamazsınız bile. Orada toplanmaları sağlandı. O gün güvenlik seviyesi, buradan iddia ediyorum, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki güvenlik seviyesi sıradan bir ilkokulun koruma seviyesine indirildi. Memurlar izne çıkarıldı. Birçok memur o gün görevde değildi. Çok az sayıda polis memuru görevlendirildi orada. Ulusal muhafızlar evlerinde yatıyorlardı. Ve dolayısıyla o insanların içerilerine katılan, bak Tavistock gene burada devrede. Tavistock'un elemanları, profesyoneller o kalabalığı yönlendirerek içeri girdiler. İçeri girilmesi de bir tiyatroydu ama girenler bilmiyordu tiyatronun bir parçası olduklarını. Orada hatta silahlı olarak girdiler. Ya insana gülerler ya. Amerika Birleşik Devletleri'ni bırakın, Afrika'nın en berbat ülkesinde bile siz oranın meclisinden içeri silahla giremezsiniz, vururlar sizi. Ki Amerika Birleşik Devletleri'nde polislerin, askerlerin bu tür davranan insanları vurma yetkisi var. Ama izin verildi.
Trafik polisi vuruyor.
Evet, vurma yetkisi var. Yani siz orada elini kaldır deyip kaldırdığında elini kimlik için cebine atarsan seni vuruyor. Ve bunda da haklı çıkıyor. Yani böyle kanunları var, bizdeki gibi değil onların. Sonuçta o gün güzel bir tiyatro döndü. Odalara girdiler, fotoğraflar verdiler.
O zaman Trump bunu öngöremedi çünkü çıktı ve dedi ki evinize gidin.
Göremedi.
<laughs> Barış istiyorum dedi, evinize gidin dedi.
Trump için artık çok geç. Trump her şeyin farkına vardığında evinde herhalde bembeyaz olmuştur. Yani aptalcasına bir tuzağa düştü.
Ya o suçlandı. O zaman şu an bir ciddi anlamda bir suçlamayla karşı karşıya mı gelecek bu olaylardan dolayı?
Bakın Trump Amerikan tarihinde, buradan söylüyorum, Amerikan tarihinde ilk kez vatan hainliğinden dolayı, isyandan dolayı Amerika Birleşik Devletleri'ne yargılanacak olan ilk başkan adayıdır. Zaten
İddia, büyük iddia.
evet, bu iddiamın arkasındayım.